Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Beni sorarsanız teşekkür ederim. İyiyim. Parka geldim ve sizlere çekmek istedim. Artık sonbahar geliyor. Parktaki durumlar böyle. Yapraklar düşmeye başladı. Ağaçlar böyle. Gezerken de sizlere kısacık çekeyim dedim. Karşıda top oynama yeri var. Çocuklar oynuyorlar. Karşı tarafta görebiliyor musunuz bilmiyorum. Size şöyle biraz yakınlaşayım. Bakın orada karşıda çocuklar top oynuyorlar. Ben de şöyle biraz çekim yapayım sizler için. Kuşlar bir yönden cıvıl cıvıl ötüyorlar. Orman havası, park havası gerçekten temiz bir hava. Kafa dinliyorsun, temiz hava, içine oksijen çekiyorsun. Yani herkesin, imkanı olan herkesin parka gidip bu temiz havaya soluması gerektiğini düşünüyorum ben. İnsana bir pozitif enerji veriyor bu ağaçlar, yeşil yapraklar, kuşların cıvıltısı. Yani görüntü her şeyi gösteriyor, insana huzur verdiğini. Fazla bir şey anlatmaya gerek yok bence. Evet, böyle işte arkadaşlar. Bu yukarıda da çocuk parkı var. Yukarıya çıkabilir miyim bilmiyorum. Bakayım, çıkabilirsem çekeceğim. Ha, merdivenler varmış burada. Bir dakika, merdivenlerden çıkayım. Bakın böyle etraf. Çok güzel. Çocuk parkı da gördüğünüz gibi dolu. Çocuklar oynuyorlar. Aileleri çocuklarını getirmişler.
Gezmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kısa bir çekim yapmak istedim size bu park için. Ormanlık alan gibi görünüyor ama burası büyük bir park. Orman değil yani. Ama güzel yanı parkın içinde, yeşillik alanın içinde böyle bir e, maç oynamaları için, çocuklar için yani güzel düşünülmüş değil mi arkadaşlar? Evet, şuradan yukarıya doğru çıkayım. Yukarıda ne varmış görelim. Yukarıya çıktım, gördüğünüz gibi şu kızın gittiği yerden çıkmıştım. Burası böyle bir bahçeli evler var burada. Daha önce de sizlere çekmiştim bahçeli evleri. Burada da bahçeli evlerin olduğu yerler. Şu yaprakların olduğu arka tarafta bahçeli e, kiralık evler oluyor. İşte böyle. Bakalım ileride ne varmış. Çok uzun olmasın diye birazcık kapattım videoyu, tekrar açtım. Evet, demin gösterdiğim park alanı burası. Ben yukarıdayım şimdi. Ağaçların güzelliği, yaprakların güzelliği görüyor musunuz? Karşı tarafta da tenis club varmış. Tenis oynuyorlarmış orada. Ee, sanırsam izin vermezler çekmeme. Ama şöyle kısacık göstereyim size. Görüyor musunuz bilmiyorum. Karşı tarafta tenis oynanıyor.
Kadınlar oynuyor galiba. Kadın erkek karışık ya da. Bakın böyle. Umarım yasak değildir. Çekiyorum ama. Evet. Böyle işte arkadaşlar. Geldiğim tarafta böyle. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlere gezdiğim parkı çekmek istedim. Ee, bir dahaki videoda görüşürüz. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.